Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünlerim sizlerle aptallık testi oynayacağız. Yani bakalım aptal mıyız yoksa neyiz? Akıllı mıyız, aptal mıyız? Bakacağız. Arkadaşlar girelim. Bakalım ya. Ha, işte sorular veriyor. Issız bir adaya düş, düşsen yanına alacağın üç şey. Bilgisayar, tablet, telefon. Bilgisayar, tablet, telefon. Orada çekmez. Kağıt, kalem, silgi. Arzu, neşe, sevinç. Kağıt, kalem, silgi, arzu, neşe, sevinç. Bilgisayar, tablet, telefon çekmez orada. Kağıt, kalem, silgi. Şey neye yarar ki? Arzu isterim, neşe isterim, sevinç isterim ya. Evet. Üçüncü soru diyelim. Yapılan espriyi anla, anlamayınca ne yaparsın? Kibarca gülerim, ben de bir espri patlatırım. Onlar dursa bile gülmeye devam ederim. Onlar dursa bile ben gülmeye devam ederim. Yani kibarca gülerim ya ben. Günde kaç saat ders çalışırsın? Bir saat yeterli. Saat mi? Yok artık. Ben ders değil, ders bana çalışsın. <laughs> Arkadaşlar ben üçüncünü seçiyorum çünkü gerçekten de öyle. Ormanda karşına ayı çıksa ne yaparsın? Ağaca çıkarım, anlaşmaya çalışırım. Aynen nasıl anlaşırsın? Yani ayıya diyorsun ki gel anlaşalım ayı. Sen beni yeme, ben sana balık vereyim. Öyle mi anlaşacaksın? Koşarım. Koşarsan seni yakalar. Ağaca çıkarsın. Ama ağaca çıkarım. Sevgilinle nerelere gidersin? Aa, su kenarına giderim. Vücudunda en beğendiğin organ? Ayak bileğim, burnum, lenslerim. Ayak bileğim. Burnum ya. Burnum iyi. Boş zamanlarında ne yaparsın? Karınca belgeselini izlerim. <laughs> Karınca belgeselini. Telefonla oynarım. Bilgisayarda oyun oynarım. Bilgisayarda da oynarım, telefonda da oynarım ama en çok telefonda oynuyorum. Ona göre şimdi de telefonda oynuyorum. Telefonda oynuyorum. Uyurken hiç düştün mü? Ben dimdik uyuyorum, hatırlamıyorum. Yerde uyandım ama düştüm mü bilmiyorum. Evet, ben yerde uyanmışım ama düştüm mü bilmiyorum. Arkadaşlarımla yemeğe gittin. Hesabı ne yaparsın? Arkadaşlarım bana ısmarlar. Alman usulü yapmayı öneririm. Her seferinde hesap, hesabı ben öderim.
Alman usulü, usulü yapmayı öğren. Hangi taşıtı seversin? Treni hep ilgimi çekmiştir. Otomobil, uçak. Otomobil ya. Birinin ayağına bastığında ne yaparsın? Özür dilerim, bir şey demem. <laughs> Üçüncüye bakıyor. Ne kadar toz olmuş diye kontrol edip az azsa tekrar basarım. Yani diyor ki ne kadar yani batmış mı? Bakayım göreyim, batmamışsa yine ayağımdan vurayım. Yani özür dilerim. Yılbaşında ne yaparsın? Evde işem topla, toplamaya oynarım. Arkadaşlarla aram akarım. Televizyonda dansöz çıkardığımı diye bekliyorum. Ee, arkadaşlarımla arama akarım ya. Ee, Hazret Musa gemisini her hayvandan kaç tane aldı? Dört tane. Sevgilinizle kavga ettiğiniz evi, evi evinize değil ne yaparsınız? İhihi diye gülerim. Hiçbir şey. Hemen elimi çekerim. Hiçbir şey yapmam. Sabaha kadar bilgisayar oyunu oynuyorsunuz mu? Bazen. Oha. Reklamın sırası mı şimdi? Bazen. Sıklıkla ve saatlerce dizi izlediğiniz oluyor mu? Çok nadir, bazen, her zaman izlerim. Bu da bazen arkadaşlar. Sık sık iskambil oyunu veya benzer şeyler oynuyoruz mu? Çok nadir, her zaman oynarım, bazen. Çok nadir ya. Hiç ders çalışmamışsınız. Dersleriniz çok kötü, moraliniz çok bozuk. Ne yaparsınız? İçmeye giderim. Ders çalışmaya başlarım. Bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Sıklıkla kolay yoldan para kazanma hayalini kuruyor musun? Hayır, her zaman nadir. Yani nadir ya. Marka takıntın var mı? Hayır, evet, çok önemli marka. Bazı ürünlerde. Hayır ya, yoktur. Marka. Aptal mısın, değil misin? Öğrenmek için aşağıdaki sonuç butonuna tıkla. Ya <laughs> aptal çıkmak istemiyorum ya. Haydi bakalım. Yes be! Tebrikler. Testimize göre siz sizde aptallığın a'sı bile yok. Gayet normalsiniz. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşürüz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Siz de bunu yükleyerek bakabilirsiniz. Aptal mısınız yoksa aptal değil misiniz? Bakabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi unutmayın. Ve hoşça kalın.